Bunu düşünün, küçük bir miktar tuz, tüm hayatınızı değiştirme gücüne sahiptir. Gerçek olamayacak kadar iyi görünebilir ama bana güvenin, insanlar yüzyıllardır tuzun iyileştirici güçlere sahip olduğunu biliyorlar. Sadece hayal edin, tuz bir zamanlar altın kadar değerliydi, savaşlara sebep olmuş ve ülkeler arasında ticareti teşvik etmişti. Tuz düşündüğümüzde, genellikle sadece yiyeceklerin tadını artırmak için kullanıldığını hatırlarız, ancak onun çok daha zengin bir geçmişi vardır. Bazı insanlar, tuzun antik zamanlardan beri enerjimizi değiştirebilecek ve hayatımızı yönlendirebilecek büyülü güçlere sahip olduğuna inanıyorlar. Antik imparatorluklardan İsa ve Buda dönemlerine kadar, tuz dünyanın gizemlerinin anahtarı olarak görülmüştür. Evinizin köşelerine tuz koymak kadar basit bir şey bile büyük bir fark yaratabilir. Sizi bir zaman yolculuğuna çıkarayım ve tuzun insanların hayatlarını ve fikirlerini nasıl değiştirdiğine dair 4 güçlü örnek göstereyim. Bunun ardından, tuzun gücünü kullanarak hayatınızı hemen şimdi nasıl dönüştürebileceğinizi göstereceğim basit bir hileyi paylaşacağım. Hadi başlayalım ve bu antik yöntemin bugün hayatınızda iyi şeyler yapmanıza nasıl yardımcı olabileceğini keşfedelim. Başlangıç olarak, neredeyse tüm büyük dinler tuzun önemini anlar. Uzun zamandır arındırıcı ve kutsal özellikleri nedeniyle saygı görmüştür. İsa, İncil'de 40'tan fazla kez ondan bahsetmiştir ve Katolik Kilisesi kutsal su yapmak için tuzu kullanır. Yahudiler için, Tanrı'ya bir vaattir ve Hindular için, anlamanın önemli bir parçasıdır. Romalılar tarafından bile saf bir yaşamın sembolü olarak görülmüştür. Ve bu sadece dinle ilgili değil. Yüzyıllardır tuz, kötü enerjilere karşı koruma sağlamak için kullanılmıştır. Antik Mısır'dan itibaren, bir firavun doğduğunda, kötü ruhları uzaklaştırmak için tuz kullanılırdı. Seyahat etmeden önce, insanlar görünmez kalkanlar yapmak için tuz hatları kullanırlardı. Budizm'de savunma amaçlı bir tılsımdır ve sumo güreşinde, ringde kötü duygulardan kurtulmak için kullanılır. Tuz ayrıca mitler ve efsanelerde önemli bir rol oynar, cadılara ve negatif enerjilere karşı koruma sağlamak için kullanılır. Normandiya ve Bavyera gibi yerlerde, farklı inançlara ve ülkelere sahip insanların tuzu iyileşmek ve kendilerini korumak için nasıl kullandıklarını görmek ilginçtir. Şimdi bu sırrı bildiğinize göre, tuzun inanılmaz gücünü nasıl kullanacağımıza bakalım.
İnanın bana, bu yöntemi kullanmayı öğrendikten sonra geri dönüş olmayacak. Tuz kristallerini düşünün. Onları bir mikroskop altında incelediğinizde, kutsal geometrilerinin mükemmel şekilde düzenlenmiş olduğunu görürsünüz. Bu büyüleyici. Bu kutsal geometri, deniz kabuklarının spirallerinden antik binalara kadar her şeyde görülebilir. Ve en iyi kısmı, size göstereceğim basit bir tuz yöntemiyle bu ilahi frekansa bağlanabilirsiniz. Hadi negatif iyonlardan bahsedelim. Hiç plaja gittiniz mi ve huzurlu ve yenilenmiş hissettiniz mi? Bunun için negatif iyonlara teşekkür edebilirsiniz. Bu özel iyonların ihtiyaç duyduğu yere ulaşmasına yardımcı olur. Tuz parçalandığında, sodyum ve klor gibi yüklü iyonlar salar ve havayı negatif iyonlarla doldurur. Tıbbi çalışmalar negatif iyonların doğal antidepresanlar gibi olduğunu ve ruh halimizi iyileştirdiğini gösteriyor. İşte bu yüzden birçok insan Himalaya tuz lambalarını seviyor. Bu iyonlar sağlık için iyidir, oksijen emilimini artırır ve serotonin üretimini teşvik eder. Bir şeyin tuz gibi basit olmasının zihinsel ve duygusal sağlığımız üzerinde büyük bir etkisi olabileceğini düşünmek inanılmaz. Şimdi, bu eski yöntemi hayatınızı değiştirmek için nasıl kullanacağımızı öğrenelim. Bir cam bardak alın ve 3'te 2'sine kadar deniz tuzuyla doldurun. Sonra suyla tamamlayın. Bu bardağı evinizde enerjinin kötü olduğunu hissettiğiniz yerlere koyun ve 24 saat bekletin. Eğer su hala berraksa, kötü enerji gitmiş demektir. Bulanıksa, su temizlenene kadar tekrarlayın. Antik zamanlarda insanlar tuzu iyileşme güçleri nedeniyle kendilerini arındırmak için kullanırlardı. Bu tuz yöntemi, kendinizi kötü hissediyorsanız basit bir şekilde yeniden başlamanın bir yoludur. Süreklilik anahtardır. Peki, neden bekleyelim? Unutmayın, tuz sadece yiyeceklere tat vermekte kalmaz, çok daha fazlasını yapabilir. Bir bardak ve biraz tuz ile evinizin ve kendinizin etrafında güçlü bir enerji kabarcığı yaratabilirsiniz. Antik kültürler ve ruhsal gelenekler uzun süredir tuzu güveniyorlar. Onu kötü şeyleri uzak tutan bir filtre gibi düşünün ve isteklerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olur. Günlük yaşamımızda sıkça unutulan derin bir gizem ve büyük bir potansiyele sahiptir. Binlerce yıl boyunca insan medeniyeti için hayati bir öneme sahip olmuş basit ama inanılmaz güçlü bir maddedir. Antik Mısırlılar, Yunanlılar ve Romalılar değerini çok iyi biliyorlardı. Onlar için tuz sadece bir baharat değil, aynı zamanda saflığın ve korumanın simgesiydi. Yunanlar, güneş ve tuzdan daha yararlı bir şey olmadığını söyleyen bir deyişe sahipti, canlandırıcı ve koruyucu özelliklerini yansıtıyordu.
Antik Mısır'da tuz, mumyalamada kullanılırdı, ölümden sonraki yaşam için vücutların korunmasında kritik bir unsuru teşkil ederdi. Onların tuza derin bir saygı duyduklarını ve onun öbür dünyaya güvenli bir geçiş sağlama gücüne inandıklarını gösterir. Roma İmparatorluğu'nda, askerler genellikle tuzla ödeme yapılırdı, maaş kelimesinin kökenini oluşturarak, onun muazzam değerini ve ekonomi ve günlük yaşamdaki rolünü vurgular. Orta Çağ Avrupa'sında tuz o kadar hayati önem taşıyordu ki ticaretin merkezindeydi, bütün ekonomiler tuz rotalarına ve depolarına bağlıydı. Tuz arzını kontrol eden şehirler büyük güç ve etki sahibi olurdu. Fransa'daki gabel gibi tuz vergileri, monarşi için önemli bir gelir kaynağı haline gelmiş, ancak toplumsal memnuniyetsizliğe de yol açarak Fransız devrimine katkıda bulunmuşlardır. Tuzun ruhsal anlamı, tarihsel uygulamalarının ötesine geçer, sembolizm ve ritüellerde kendini gösterir. Yüzyıllar boyunca, tuz birçok kültürde bilgelik ve bilgi simgesi olarak kabul edilmiş, sonsuz, değişmeyen ve bozulmazı temsil eder. Hristiyan kutsal suyundan Hindu ritüellerine kadar dini törenlerde kullanılması, onun kutsama ve koruma rolünü gösterir. Japonya'da, sumo güreşçileri bir müsabaka öncesinde alanı arındırmak ve kötü ruhları uzaklaştırmak için müsabaka alanına tuz atarlar. Doğu Avrupa'da ise, evlerin girişine tuz konarak kötü ruhları uzaklaştırmak ve iyi şans getirmek amaçlanır. Farklı kültürlerde var olan bu uygulamalar, tuzun arınma ve koruma aracı olarak evrensel önemini göstermektedir. Tuzun hem tarihsel hem de manevi önemini anlamak, bu basit ancak derin maddenin değerini artırır. Hayatımızdaki varlığı sıradanın ötesine geçerek, bizi eski geleneklerle ve saflık ile denge arayışıyla zamanın ötesinde bağlar. Tuzluk kullanırken bir dahaki sefere, zengin mirasını hatırlayın ve insan medeniyetini nasıl şekillendirdiğini düşünün. Bu uygulamalar sadece batıl inançlar değil, tuzun simgesel ve enerjik gücünün derin bir anlayışında kök salmıştır. Şimdi tuzun çevremizi ve refahımızı nasıl etkileyebildiğinin bilimsel açıklamasına geçelim. Moleküler düzeyde, tuz sodyum ve klor iyonlarından oluşur, bu iyonlar çeşitli fizyolojik süreçler için esastır. Tuz suya karıştığında bu iyonlara ayrışır, elektrik sinyallerini iletebilen bir çözüm oluşturur. Bu özellik, tuzu enerji çalışmaları ve arınma için mükemmel bir ortam yapar. Doğal ortamlarda bol miktarda bulunan negatif iyonlar, şelaleler ve plajlar gibi ortamlarda ruh halini ve genel refahı olumlu yönde etkilediği gösterilmiştir.
Bu iyonlar beyne daha fazla oksijen akışını artırarak daha uyanık olmayı, daha az uyuşukluk hissetmeyi ve daha fazla zihinsel enerjiyi beraberinde getirir. Ayrıca hava yoluyla bulaşan mikroplara karşı koruma sağlar, hapşırma, öksürük veya boğaz enfeksiyonlarına neden olan tahrişleri azaltır. Tuz negatif iyonları serbest bıraktığında, hava ve enerjiyi doğal olarak temizleyici bir etki yaratabilir. Alanları temizlemek ve arındırmak için tuz kullanma süreci basit ve derindir. Bilinçli bir yaklaşım, net bir niyet ve çevrenizin enerji dinamiklerini anlama gerektirir. Yüksek kaliteli tuzları seçerek başlayın, deniz tuzu, Himalaya pembe tuzu veya kristal tuz gibi. Bu çeşitler genellikle işlenmiş sofra tuzundan daha azdır ve doğal minerallerini daha iyi korur. Mineraller ve enerji özellikleri. Arınma sürecini başlatmak için merkezlenmek için sessiz bir an bulun. Birkaç kez derin nefes alın ve mekanınızın negatif enerjisini temizleme niyetinize odaklanın. Bir bardağa tuz dökün, yaklaşık olarak hacminin 3'te 2'sini dolduracak şekilde. Sonra bardağı yavaşça suyla doldurun, tuzun arındırıcı gücünün sıvıya karıştığını görselleştirin. Bardağı enerjinin en durgun veya negatif hissettiğiniz alanına yerleştirin. Bir odanın köşesi, sık stres yaşadığınız bir yer veya sık sık çatışma yaşanan bir alan olabilir. Bardağı yerleştirirken, tuzlu suyun herhangi bir negatif enerjiyi emmesini ve nötralize etmesini sağlayacak net bir niyet belirleyin. Tuzu 24 saat boyunca en azından bırakın, tuzun büyüsünü yapmasına izin verin. Bardağa geri döndüğünüzde suyun durumuna dikkat edin. Eğer su temiz kalıyorsa, bu mekandaki enerjinin arındırıldığını gösterir. Eğer su bulanık veya koyu görünüyorsa, bu hale işlenmesi gereken negatif enerji olduğunu gösterir. Bu durumda, su temizlenene kadar her 24 ila 48 saatte bir işlemi tekrarlayın. Tuzun arınma yöntemini düzenli olarak rutininize dahil ederek, sağlığınızı, refahınızı ve hedeflerinizi destekleyen bir alan yaratabilirsiniz. Günlük yaşamımızda sıklıkla unutulan ancak derin bir gizem ve potansiyele sahip olan basit ancak son derece güçlü bir maddedir. İnsan medeniyeti için binlerce yıldır merkezi olan bir maddedir. Antik Mısırlılar, Yunanlılar ve Romalılar bunun farkındaydı. Onlar tuzu sadece bir baharat olarak değil, safiyet ve korumanın güçlü bir sembolü olarak görüyorlardı. Yunanlar, güneş ve tuzdan daha yararlı bir şey olmadığını söyleyen bir atasözüne sahipti. Bu tuzun canlandırıcı ve koruyucu özelliklerini anlamalarını yansıtır. Antik Mısır'da tuz, ölümden sonraki yaşam için bedenleri korumanın kritik bir unsuru olan mumyalama sürecinde kullanılmıştır. Bu uygulama, onların tuz için derin bir saygı duyduklarını vurgular, onların bir sonraki dünyaya güvenli bir geçiş sağlayabileceğine inanıyorlardı.
Benzer şekilde Roma İmparatorluğu'nda askerler sık sık tuzla ödenirdi, bu da maaş kelimesinin kökenini oluşturdu. Bu uygulama, tuzun muazzam değerini ve ekonominin ve günlük yaşamın köşe taşlarından biri olarak rolünü vurgular. Tuzun manevi anlamı, tarihi uygulamaların ötesine geçerek sembolizm ve ritüel alanına uzanır. Yüzyıllardır tuz, birçok kültürde bilgelik ve bilgi simgesi olmuştur. O değişmeyen ve değişmez olanı temsil eder, sürekli değişen bir dünyada kalıcılığın sembolüdür. Hristiyan kutsal suyundan Hindu ritüellerine kadar tuzun kullanımı, kutsama ve koruma rolünü vurgular. Tuzun mistik özellikleri dünya çapında çeşitli geleneksel uygulamalarda kullanılmıştır. Japonya'da sumo güreşçileri, müsabakadan önce alanı temizlemek ve kötü ruhlardan korunmak için arenaya tuz atarlar. Benzer şekilde, Doğu Avrupa halk inanışında evlerin eşiklerine tuz konur, kötüyü uzaklaştırır ve iyi şans getirir. Bu uygulamalar sadece batıl inançlar değil, tuzun sembolik ve enerjik gücünün derin bir anlayışına dayanmaktadır. Tuzu niyette kullanarak, antik mirasını keşfedebilir ve çevrenizi ve refahınızı iyileştirmek için faydalarını kullanabilirsiniz. Tuzun gücünü takdir etmek için bir an ayırın ve onu bilinçli bir şekilde hayatınıza dahil edin. Eğer su bulanık veya koyu görünüyorsa, bu tuzun hala daha derin enerji katmanlarını nötralize etmek için çalıştığını gösterir. Bu durumlarda, işlemi tekrarlayarak, suyun temiz kalmasını sağlayana kadar her 24 ila 48 saatte bir tuz ve suyu yenileyin. Bu uygulama, negatif enerjiyi temizlemeyi değil, aynı zamanda daha büyük iyiliğinizi destekleyen bir alan yaratmayı amaçlar. Tuz kullanarak ortamınızı düzenli olarak temizleyerek, evinizde daha yüksek bir titreşim koruyabilir, huzur, netlik ve refah hissi yaratabilirsiniz. Zamanla, mekanınızın enerjisinde bir değişiklik fark edeceksiniz, onu daha hafif, uyumlu ve kişisel büyüme ve hedeflerinize uygun hale getireceksiniz. Esfolyasyonlar tuzun arındırıcı özelliklerinden faydalanmanın güçlü bir yoludur. Deniz tuzu ile Hindistan cevizi yağı veya zeytinyağı gibi bir taşıyıcı yağ karıştırarak bir esfolye oluşturun. Daha fazla terapötik fayda için birkaç damla uçucu yağ ekleyin. Esfolye masaj yaparak cildinize uyguladığınızda, negatif enerjinin dağıldığını görselleştirerek bedeninizi ve auranızı temiz ve canlanmış bırakın. Arındırıcı özelliklerinin yanı sıra tuz, meditasyonu ve ruhsal uygulamaları da iyileştirebilir. Meditasyon alanınıza tuz ekleyerek daha yerleşik ve kutsal bir ortam yaratabilirsiniz.
Himalaya tuzu lambası kullanabilirsiniz, sıcak ve sakin bir ışık yayarak havaya negatif iyonlar salar, meditasyon atmosferini iyileştirir. Alternatif olarak, meditasyon masanıza bir tuz kasesi koyarak küçük bir tuz sunağı oluşturabilirsiniz. Bu günlük yaşamınızda saflığı ve berraklığı simgeler. Küçük bir miktar tuz taşımak koruyucu bir tılsım olarak hizmet edebilir. Negatif enerjiyi uzaklaştırmak ve pozitif bir titreşim korumak için çantanızda, cebinizde veya arabanızda tutun. Başka bir seçenek de evinizin veya iş yerinizin eşiğine biraz tuz serpmektir, istenmeyen enerjilere karşı koruyucu bir bariyer oluşturur. Tuzun hayatımızı etkileme yeteneği fiziksel ve enerjetik alanların ötesine geçer. Aynı zamanda duygusal ve zihinsel durumlarımız üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Tuzu kendi kendinize bakım rutininize dahil ederek içsel huzur ve direnç duygusunu derinleştirebilirsiniz. Örneğin, tuz mandalası oluşturmak meditatif ve sakinleştirici bir aktivite olabilir. Düz bir yüzeyde karmaşık desenlerde tuzları düzenleyerek her desen için niyetinize odaklanın. Bu uygulama zihni sakinleştirmeye, stresi azaltmaya ve anın içindeki bağlantınızı güçlendirmeye yardımcı olabilir. Tuzu hayatınıza nasıl zenginleştirebileceğiniz keşfetmeye devam ederken, gücünden yararlanmanın anahtarının niyet ve dikkat olduğunu hatırlayın. Ev temizliği, enerjinizi koruma veya ruhsal pratiğinizi geliştirme amacıyla her ritüeli saygı ve şükranla ele alın. Böyle yaparak, tuzun anavatanı bilgeliğine erişeceksiniz, potansiyelinin tümünü yaşamınızda pozitif değişiklikler getirmek için serbest bırakacaksınız. Tuzun arındırıcı ve koruyucu rolü, tüm kültürler ve zamanlarda kalıcı anlamını kanıtlamaktadır. Antik ritüellerden modern uygulamalara kadar, yüksek refah arayanlar için hayati bir araç olarak kalmaya devam ediyor. Bu teknikleri yaşamınıza entegre ettiğinizde, tuzun basitliği ve gücü, dengenize ve pozitifliğe doğru ilerleyişinizde derin bir destek olabilir. Hayatınıza bu kadar basit bir şeyin, tuzun, ne kadar derin etkisi olabileceğini keşfedin. Bu yolculuğa açık bir kalp ve meraklı bir zihinle katılın. Farklı yöntemleri deneyin, çevrenizde ve iç dünyanızda meydana gelen değişiklikleri gözlemleyin ve deneyimlerinizi diğerleriyle paylaşın. Böylece, tuzun kutsal ve dönüştürücü gücünü tanıyan uzun bir arayıcı soyuna katılacaksınız. Dönüşüm yolculuğunun sürekli olduğunu unutmayın. Keşfetmeye devam edin, öğrenmeye devam edin ve tuzun inanılmaz potansiyelinden yararlanmaya devam edin, istediğiniz hayatı yaratın. Önceki bölümleri genişleterek, tuzun arınma ve iyileşme süreçlerinde desteklediği çeşitli kültürel uygulamaları ve bilimsel prensipleri daha derinlemesine inceleyeceğiz.
Bu bağlamları anladığımızda, günlük hayatımızda tuzun çok yönlü doğasını ve uygulamalarını daha iyi takdir edebiliriz. Tuzun en etkileyici yönlerinden biri, Çin geleneksel tıbbındaki ÇGT rolüdür. ÇGT'de tuz, ısıtma özellikleri olan yang bir madde olarak kabul edilir. Böbrekleri tonikleştirme, kitleleri çözme ve enerjiyi aşağı yönlendirmeye yardımcı olduğuna inanılır. Vücut içinde denge ve uyumun önemli olduğu ÇGT'nin geniş prensipleriyle uyumludur. Tuzun çeşitli tedavilerde kullanılmasıyla, uygulayıcılar dengeyi yeniden sağlamayı ve sağlığı teşvik etmeyi amaçlarlar. Tuzun dönüştürücü gücünü keşfetme yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer sorularınız, fikirleriniz veya paylaşmak istediğiniz hikayeler varsa, lütfen aşağıya bir yorum bırakın. Bu konuşmayı sürdürelim ve birbirimize tuzun inanılmaz potansiyelinden faydalanma konusunda destek olalım. İşte keşif, iyileşme ve dönüşüm yolculuğumuz.